Yeni bir Ya Öyle Değilse programından sevgiler. Ramazan ayı geldi geçiyor. Bir bayrama daha sayılı günlerimiz kaldı. Bayramları ve o meşhur bayram sabahlarını çocukluk zamanlarımızda Barış abiyle anımsardık. O yediden yetmişe herkese tam puan vererek adam olacak çocukları büyüten bir üstattı. Onun halen pek çok şarkısını dinlerim ve o bayram esintileri kulağıma gelir. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Ben ve biz milyonlar onu dinleriz. Dinleriz dinlemesine de o çocuklar artık büyüdü. O şarkıdaki çocuklar artık bugünün gençleri. Ve bu gençlerin bu bayramda da bugünlerde de erken kalkmaya ne yazık ki halleri yok. Hatta büyük bir ihtimalle bayrama kavuşma istekleri de yok. Bilirsiniz her bayram sohbetinde evin gencine okul bitti mi, şimdi ne yapacaksın, iş bulabildin mi gibi ardı arkası kesilmez sorular sorulur. Tahminimce bu gençler birkaç yıldır bu sorulardan kaçacak yer arıyorlar. Allah'tan bu sene bayram ziyaretleri yasak. Güzide ülkemin genç nesli, öldürmeyen ama süründüren bir yara olarak tarif edebileceğim işsizlik belasının sancılarını çekiyor. Bu öyle bir sancı ki gençlerin hayallerini yerle yeksan ediyor. Bugün pek çok genç daha iş hayatına ilk adımını atamadan umudunu kesmiş vaziyette. Şimdi bize düşen ise Karacaoğlan'ın birbirinden seçilmez dediği üç dertten birini konuşmanın vakti. Çünkü an itibariyle işsizlik had safhaya ulaşmış ve kritik seviyeyi aşmış durumda. İşin aslı bunun pek çok sebebi var. Ama benim konuşmak istediğim iki sebebi var ki yenilir yutulur gibi değil. Benim aklım almıyor. Alabilene aşk olsun. Gerek yapmakta olduğum iş gereği, gerekse de pek çok ilana denk gelmiş olmamdan dolayı insan kaynakları süreçleriyle içli dışlıyım. Bugüne değin gördüğüm iş ilanlarında göze çarpan nokta ise aranan profili. Yani öyle bir profil aranıyor ki zannedersiniz yıllardır üretemediğimiz yerli aracı tek başına üretecek, ülkemizin uzaya ayak basan ilk astronotu olacak. İşin esprisi bir yana bir kere en az iki yıl deneyimli olacak. Sular seller gibi yabancı dil bilecek. Hiç ses çıkarmadan gece gündüz çalışacak. Ha bir de en önemli mesele asgari ücreti kabul edecek. E peki yeni mezun? Olmaz kardeşim, üniversitede deneyim kazansaydı. Güzel de ben son iki senesini özel sektörde çalıştırarak öğrenci mezun eden bir üniversite görmedim. Yoksa var mı? Neyse durun, daha absürtleri de var. Burası Türkiye, burada hikaye bitmez. Arkadaşlar ben bundan birkaç sene öncesinde öğrenciydim. Deneyimli stajyer diye ilanlarla karşılaşıyordum. Evet, doğru duydunuz. Deneyimli stajyer. Sanırım ilanı hazırlayan arkadaş stajyer kavramının anlamını bilmiyordu. Ya da inşallah öyledir ki yoksa durum daha da kötü. Gelelim ikinci ve esas meseleye, yani pandemi vurgununa. Sıra topyekûn şirket hegemonyasına bırakılmış bir ülkenin tarihine dem vurmanın vaktinde. Sene bin dokuz yüz seksenler, tüm dünya çalkantılı vaziyette. Liberal akım tekrar hegemonyasını kurmak için alan arayışında. Türkiye'de ise yirmi dört Ocak kararları alınmış, on iki Eylül ihtilali yapılmış, hayat normale dönmeye başlamış o sıralarda. İşte tam da bu esnada çok önemli bir şey olduğunu görüyoruz. Ne mi o? Özelleştirme idarelerinin kurulması.
Yeni kitabımda da bahsettiğim üzere seksenlerden bu yana neoliberal akıma çok özendik ve özelleştirme idareleri eliyle şirketlere sınırsız alan yarattık. Çünkü o günden bugüne medyanın yaylım ateşiyle özelleştir gitsin politikalarını uyguluyoruz. Özellikle de iki bin bir krizi sonrası dervişvari söylemler eşliğinde hızımızı daha da arttırdık. Hani hatırlarsınız Kemal Derviş'i, kriz sonrası Dünya Bankası'ndan Türkiye'ye gelmişti. Peki ama neden? Neden şirketlere bu kadar çok alan yarattık? Neden bu kadar özgürlük hakkı tanıdık? Bunun sebebi çok basit. Bunu uzakta aramanın bir manası yok. Şirketler bizden önceki jenerasyona istihdam potansiyelleriyle övülmüşlerdi. Kimilerine göre istihdam yaratmada devlete yardımcı olacak, üstündeki yükü alacak ve sosyoekonomik refah sağlanacaktı. Öyle mi oldu dersiniz? iki bin bir krizi sonrasında yani iki bin iki yılında işsizlik oranları yüzde on bir nokta üç iken bugün Şubat iki bin yirmi bir istatistiklerine göre yüzde on üç nokta dört olmuş durumda. Bu şu demek, Cumhuriyet tarihinin en büyük işsizler ordusu bugün kayda geçti. Yani sözün özü, bize istihdam potansiyelleriyle pazarlanan şirketler pandemi sürecinde gemiyi ilk terk edenler oldu. Biz şirketleri çok sevdik, onlara çok güvendik ama önce onlar gitti. Ne derler bilirsiniz. Çok seversen elinden kayıp gider ve bir de ekleme yapmak lazım ki o da her kör aşığın aldatılması kaçınılmazdır. Tabii şimdi burada bir nokta eklemek gerekiyor. Biz bu aldatılmayı pandemi sürecinde yaşamadık. Ülkelerin normal gelişim sıralamalarında tarım, sanayi, hizmet olarak devam etmesi gerekirken Türkiye'de, yani bizim ülkemizde tarımdan hizmet sektörüne hızlı bir geçiş oldu. Bugün büyük paydayı hizmet sektöründe çalışanlar oluşturuyor. E böyle olunca da pandemi tüm dünyada en çok hizmet sektörünü etkilediği için yankısı büyük oldu. Ya bu yankı ise gençlerin sancısı oldu. Bugünkü tabloda istatistiklere iş aramaktan ümidini kesenler dahil edilmiyor. Pek çok genç sırf para harcamamak için gece uyanık olup gündüz uyuyarak sosyal hayatıyla arasına duvar örüyor. Gün geçtikçe de bu tablo kötüye gidiyor. Bakın Oxford Economics'in enflasyon ve işsizlik rakamlarını baz alarak hazırladığı sefalet raporunda Türkiye ikinci sırada. Tabii bir raporun ne kadar güvenilir olduğu sorgulanabilir. Ama bunu görmek için illaki bir istatistiğe gerek yok. Yüzümüzü sokağa çevirdiğinde zaten biz bunu görebiliyoruz. Yine de son söz, son yorum senin sayın dinleyen. Son olarak bir de pandemi sürecinde yaşadığımız kod yirmi dokuz skandalı var ki bunun neresinden tutsam elimde kalıyor. Bilindiği üzere işten ayrılma işlemlerinde her ayrılış durumunu açıklayan ayrılış kodları vardır. İşten çıkarmalar S G K kayıtlarında bu kodlar üzerinden gerçekleştirilir. Normal şartlarda işten çıkarmalar yasak mı acaba? İşten uzaklaştırma diye bir şey söylemiş ve onun üstüne ilerlemişiz. Adına ücretsiz izin diyoruz. Ücretsiz izin meselesi başlı başına bir yayın konusu. Lakin bu kod yirmi dokuz meselesine geri dönecek olursak ahlak kurallarına aykırı sebepler olarak kaydedilen kodun adı kod yirmi dokuz. Pandemi sürecinde pek çok işletme kod yirmi dokuz üzerinden işçi çıkarımı yaptı. Çıkarılanlar gerçekten uygunsuz davranışlar mı sergiledi?
İşte bunun hepsinin olması bana imkansız geliyor. Kendimizi kandırmayalım. Günün sonunda kod yirmi dokuz için yeni düzenleme yapıldı mı? Evet yapıldı. Ama çok geç kalındı. Geç gelen adalet neyi tecelli eder? Ha bir de yetmezmiş gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın otuz Mart'ta kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin desteğini bitireceğini açıklamasıyla işletmelerde toplu çıkarımlar tekrar faaliyete geçti. Yani tekrar toplu çıkarımlar oldu. Şirketler her zamanki gibi önce kendilerini düşünerek hareket ettiler. E huylu huyundan vazgeçmez. Biz de baktık ki olmuyor. Kısa çalışma ve ücretsiz izin desteğini otuz Haziran'a kadar tekrar uzattık. Yani şu anda Temmuz ayına kadar rahatız. Ama bakalım bu rahatlık nereye kadar devam edecek?